Kara Adamlar ve Zihin Kontrolü konusu genellikle komplo teorilerinde, şehir efsanelerinde ve popüler kültürde sıkça karşılaşılan bir temadır. Bu tür hikayelerde kara adamlar, Men in Black, gölgeler arasında dolaşan, gizemli, çoğunlukla hükümetle ya da daha üst düzey bilinmeyen bir güçle ilişkilendirilen figürler olarak betimlenir. Genellikle siyah takım elbise giymiş, yüzlerinde duygusuz bir ifade taşıyan ve son derece kontrollü bir şekilde konuşan bireyler olarak tanımlanırlar. Ancak bu figürlerin yalnızca fiziksel varlıkları değil, aynı zamanda zihin kontrolü gibi soyut ve metafiziksel yetenekleri de olduğu iddia edilir. Kara adamların kökenleri. Kara adamlar hakkında bilinen hikayeler genellikle UFO gözlemleri ve paranormal olaylarla ilişkilendirilir. İlk defa 1940'ların sonunda ve 1950'lerin başında UFO araştırmacıları tarafından dile getirilen bu figürler, uzaylıların dünyaya geldiğini iddia eden kişileri susturmaya ya da korkutmaya çalıştıkları söylenmiştir. Ancak bu figürlerin yalnızca uzaylılarla ilgili değil, aynı zamanda daha geniş bir gizli kontrol mekanizmasının parçası olduğu da öne sürülür. Kara adamlar hakkında dile getirilen bir diğer teori ise onların insan bile olmayabileceğidir. Bazı teorisyenler bu figürlerin uzaylılar, androidler ya da başka bir boyuttan gelen varlıklar olduğunu iddia eder. Bu iddialar onların insan dışı davranışları, soğuk ve mekanik konuşma tarzları ve genellikle paranormal olaylarla bağlantılarıyla desteklenir. Zihin kontrolü ve psikolojik baskı. Kara adamlarla ilgili hikayelerin önemli bir boyutu da zihin kontrolüdür. Zihin kontrolü, bireylerin düşüncelerini, algılarını, inançlarını ve eylemlerini dış bir güç tarafından manipüle etmek anlamına gelir. Kara adamların zihin kontrolü tekniklerini kullanarak insanları tehdit ettikleri, hatıralarını sildikleri ya da değiştirdikleri ve gerçekleri gizlemek için bireylerin zihinsel durumlarını çarpıttıkları iddia edilir. Bu tür zihin kontrolü teorileri genellikle hipnoz, elektromanyetik dalgalar, kimyasal maddeler veya ileri teknolojik araçlarla ilişkilendirilir. Bazı hikayelerde kara adamların sadece fiziksel varlıklarıyla değil, aynı zamanda telepatik güçleriyle de insanları etkilediği anlatılır. Örneğin, bir kişinin kara adamlarla karşılaştıktan sonra hayatının tamamıyla değiştiği, hafızasının bulanıklaştığı ve olayları hatırlamakta güçlük çektiği sıkça dile getirilir. Komplo teorilerinde yeri.
Kara Adamlar ve zihin kontrolü teması daha büyük bir komplo teorisi çerçevesinde ele alınır. Bu tür teorilerde dünya üzerinde görünmeyen bir güç tarafından kontrol edilen bir sistemin var olduğu iddia edilir. Bu güç, hükümetler, çok uluslu şirketler, gizli örgütler ya da başka boyuttan gelen varlıklar olabilir. Kara adamlar bu görünmez sistemin en doğrudan aracıları olarak görülür ve bilinmemesi gereken şeyleri bilen insanları susturmakla görevli oldukları söylenir. Popüler kültürdeki yeri. Kara adamlar popüler kültürde de geniş bir yer bulmuştur. Özellikle bilim kurgu filmleri, diziler ve romanlarda bu figürler sıkça işlenmiştir. 1997 yılında başlayan ve dünya çapında büyük ilgi gören Men in Black film serisi bu kavramı mizahi bir şekilde ele alarak geniş bir kitleye ulaştırmıştır. Ancak filmin aksine Kara Adamlar hakkındaki birçok hikaye oldukça karanlık ve ürpertici temalar içerir. Psikolojik ve sosyolojik yorumlar. Kara Adamlar ve zihin kontrolü teması, insanların bilinmeyene karşı duyduğu korkuyu ve güvensizliği yansıtır. Özellikle hızla değişen teknolojik dünyada bireylerin üzerlerinde kontrolü olmayan güçlerin etkisi altında olduklarını hissetmeleri bu tür hikayelerin popülerleşmesine neden olabilir. Ayrıca paranoyanın ve gizli güçlere duyulan korkunun kültürel bir yansıması olarak da yorumlanabilir. Sonuç olarak Kara Adamlar ve zihin kontrolü hikayeleri hem metafizik bir gizem hem de toplumsal bir endişe olarak karşımıza çıkar. Gerçekliği kesin bir şekilde kanıtlanamasa da bu figürler modern mitolojinin ve kolektif bilinçaltının önemli bir parçası olmaya devam etmektedir.